Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir dakikada gezinti kümesi nasıl yapılır onu anlatacağız. Öncelikle ölçülerimiz en doksan, genişlik seksen, derinlik yetmiş arkadaşlar. Öncelikle alt tabanı dikdörtgen şeklinde oluşturuyoruz. Sabit şekilde yerde kaynatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra aynı taslakta üst, üst tabanı oluşturuyoruz arkadaşlar. Üst tabanımız oluştuktan sonra derinlik dediğimiz yetmiş santimlik şu çubukları kaynatıyoruz arkadaşlar. Ve bu sayede gezinti kümesimizin iskeleti oluşmuş oluyor. Akabinde de arkadaşlar, yani bizim buralarda kümes teli dediğimiz tellerle yaklaşık sekizde yedi kısmını sadece tabanı boşta kalacak şekilde klipslerle telliyoruz arkadaşlar. Evet, bir dakikalık bilgilendirici videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.